İki yüzü metal arası izolasyon dolgulu sandviç paneller eskiden çok sınırlı alanlarda kullanılırken bugün geldiğimiz noktada teknolojinin vermiş olduğu olanaklarla ve malzeme çeşitliliğinin artmasıyla, buna paralel bilimsel araştırmaların da verdiği destekle çok yüksek yük taşıma kapasitelerine, yüksek yangın direncine ve aynı zamanda mükemmel ısı izolasyonu sağlayan ürünler haline geldi. Biz bu ürünün gelmiş olduğu bu noktada başka nasıl daha özel projeler geliştirebiliriz diye baktığımızda mühendislik çözümleriyle Modularis projesini geliştirdik. Modularis projesinin temelinde malzemenin kendi başına yük taşıyabilme kapasitesini kullanmak ve bunu uygun detaylarla sahada uygulamak geliyor. Yaklaşık altı yıl önce bu projeyle ilgili çalışmalar başlattık ve dünyanın her yerinde neredeyse bu projenin lansmanını, sunumlarını gerçekleştirdik. Reel olarak da Türkiye'nin yanında Endonezya'da, Katar'da, Pakistan'da, Özbekistan'da, Azerbaycan'da bu projeleri uyguladık ve geçtiğimiz bu altı yıl boyunca da müşterilerimizden olumsuz bir geri bildirim almadık ve bu projenin ilerleyen zamanlarda çok daha yaygın bir şekilde gerçekleştirileceğine inanıyoruz. Projenin uygulama alanları çok geniş. Özellikle panelin yalıtım performansından dolayı gıda ürünlerinin muhafazasında kullanılması çok akıllıca oluyor. Çünkü gıda ürünleri yüksek yalıtım performansı gerektiriyor. Burada da kullandığımız paneller özel dolguları sayesinde yalıtım performansını üst düzeyde sağlayabiliyor. Biz aynı zamanda panelin taşıyıcılık değerini de kullanarak ürünün modüler olarak yeni bir yapı yapmadan odalara, hatta sıralı odalarla kendi başına yapıya dönüşmesini sağlayabiliyoruz.